Dünyanın hızına yetişememişken bir de bu gençleri yönetmek, çalıştırmak da ayrı bir meziyet.
Evet. Aynı şekilde ebeveynlerin de Z kuşağını biliyorsunuz ulaşmaları, onlarla sosyal anlamda, duygusal anlamda belirli bir noktada buluşmaları biliyorsunuz son yıllarda çok çok zorlaştı.
Hı hı.
Çok değişti ve de gerçekten baskın, gerçekten ne istediğini bilen bir kuşak yetişti.
Bilen, evet, netler.
Bunu görebiliyoruz.
Bu sistemi yıkacaklar, kapitalist sistem onlara biraz dar gelecek, öyle görünüyor. <laughs> Bu sistemle çalışabilecek düşüncede değiller. Ufukları çok geniş.
Şimdi ne mutlu bize. Bakın ne mutlu bize.
Evet.
Gerçekten çok genç, gerçekten eğitim verdiğinizde, yetiştirdiğinizde eğitilebilen, öğrenebilen bir kuşağımız var. Bunların belirli bir kısmı tabii ki yurt dışına gidecektir. Tabii ki bir kısmı devlette çalışacaktır, bir kısmı özel şirketlerde çalışacaktır. Biz ne kadar girişimci, ne kadar kendine yetebilen, proje geliştiren, yeni şeyler üreten insan bulursak o kadar şanslıyız.
Şimdi İzmir'deki gençler bağlamında da böyle sonlara da yaklaşıyoruz ama bilişim adına, teknoloji adına biraz konuşalım istiyorum. Tabii şimdi siz hem yaptığınız projelerle hem de sektörün içerisinde
Tabii ki. Bizim çok projemiz var. Dolayısıyla gençleri konuşalım. Evet, lütfen.
40 yılda sektörün içinde olmanızdan mütevellit gençlerle çok bir araya geliyorsunuz.
Evet.
İzmir özelinde baktığınızda İzmir'in gençleri teknolojiyle, bilişimle yetişen, büyüyen ya da bu alanda ilerlemek isteyen gençleri nasıl bir kategoride? Azınlık mı, fazla mı, çok mu bilgili? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi İzmir çok şanslı. Gerçekten çok şanslı. Çok kaliteli üniversiteleri var. Ama özel ama devlet üniversiteleri. Gerçekten ama Türkiye ölçeğinde özel üniversitelerimiz dahil. Özel üniversiteler bizde tabii ki bunu söylemek sakıncalı değil sanıyorum. Gerek İzmir Ekonomi Üniversitesi ki ben de orada onu kuran vakfın mütevelli üyesiyim Ekonomi Üniversitesi'nin aynı zamanda. Gerek Yaşar Üniversitesi gibi özel üniversiteler gerçekten belirli ticaret erbabının desteklediği, diğer taraftan Yaşar topluluğunun desteklediği gerçekten kaliteli eğitim veren üniversitelerimiz.
Hı hı. Zaten İzmir bu konuda çok zengin, köklü.
Gerçekten. Bizim amacımız, Türkiye Bilişim Derneği'nin ana amaçlarından biri de yola çıktığımızdan bu yana İzmir Şube'yi kurmadan önce de ben 18 yıla yakın Türkiye Bilişim Derneği'nin İzmir İl Temsilciliğini de yaptım. Dolayısıyla 47 yıl önce de 1974 yılında da bu sektöre girdim. Dolayısıyla takip edebildiğim kadarıyla 81'de de İzmir'e geldim, yerleştim ve dediğim gibi daha sonra da şirket kurdum biraz çalıştıktan sonra. İzmir bu konuda gerek üniversiteler olarak, gerek yıllarca tek teknoparkımız vardı İYTE'de ama daha sonra kurulan teknoparklar olarak, teknoloji transfer ofisleri olarak, melek yatırımcıların veya işte iş fikri olanların startuplarının katılabileceği kuluçka merkezler olarak çok şanslı.